Merhaba, ücretsiz bilgi paylaşımı olan Öz Sosyal Güvenlik ve Danışmanlık kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz dul ve yetim aylığı alma şartı ve üç emekli maaşını birden alabilir miyim sorusunun cevabı verilecektir. Videolarımızı çok kısa tutmaya ve derin mevzuatlara girmeden akılda kalıcı olmasına özen gösterdiğimizi belirtmek isteriz. Dul ve yetim aylığı, ölen sigortalının geride bıraktığı eşine ve çocuklarına bağlanan aylıktır. Ölen sigortalının eşine bağlanan aylığa dul aylığı, çocuklarına bağlanan aylık ise yetim aylığı olarak nitelendirilir. Emekliyim ve üç maaş birden alabilir miyim sorusunun cevabı, videomuzun içeriğinde bulunan ve tabloda belirtilen şartları sağladığınız takdirde, üç emekli maaşı alabilirsiniz. Konuyu kısaca değerlendirelim. bir. Dul aylığından sadece kadınlar yararlanır, erkekler yararlanamaz düşüncesi yanlıştır. Dul aylığı kadın ve erkeklerin faydalandığı bir ödemedir. iki. Kadın ya da erkeklerin dul aylığından yararlanabilmesi için ölüm tarihinden önce medeni kanuna uygun olarak resmi nikahın yapılmış olması ve ölüm sonrasında ise eşin evlilik bağı kurmaması gerekir. üç. Anne ve babasını kaybeden erkekler, on sekiz yaşına kadar, yüksek öğrenim gördüğü takdirde yirmi beş yaşına kadar yetim aylığı alır. dört. Anne ve babasını kaybeden kız çocukları, sigortalı bir işte çalışmadığı ve evlilik yapmadığı sürece yetim aylığı alır. üç. Maaş alma şartları. Tablodaki şartlara göre Bağkur emeklisi erkeğin ölmesi ve S S K'dan emekli kadının emekli maaşı alıyor olması, kadının ölen anne ya da babasının emekli sandığından yani memur emeklisi olduğu takdirde üç emekli maaşını birden alacaktır. iki emekli maaşını birden alma şartını tabloda incelerken, bir Ekim iki bin sekiz öncesi ve sonrası ölüm tarihleri ile, dul maaşlarını sadece kadınların değil, erkeklere de ödendiğini unutmayalım, kadınların ise evlilik bağı olmadığı takdirde, yetim aylığı alacağına dikkat etmemiz gerekir. Tablomuzda bir örnekleme yapalım, sizler kendi özel durumlarınızı kontrol ediniz. bir Ekim iki bin sekiz tarihinden önce yaşanan ölüm durumlarında S S K emeklisi erkeğin ölmesi ve kadının sosyal güvencesi olmaması, kadının ölen anne ya da babasının emekli sandığından yani memur emeklisi olduğu takdirde iki emekli maaşını birden alacaktır. bir Ekim iki bin sekiz tarihinden sonra yaşanan ölüm durumlarında, S S K emeklisi erkeğin ölmesi ve kadının sosyal güvencesi olmaması, kadının ölen anne ya da babasının Bağkur emeklisi olduğu takdirde iki emekli maaşını birden alacaktır. Memur, işçi, sözleşmeli personel, S S K ve Bağkur ile ilgili soru ve sorunlarınızı güncel mevzuat ışığında kısa, net ve anlaşılır sade bir dil kullanmaya dikkat ediyoruz. Abone olmanız dileğiyle. Sorularınız için memurdanisma et gmail nokta com.